Arkadaşlar merhaba. Üçgende açılarda elli yedide kalmıştık. Buradan devam ediyoruz. Dediğim gibi yeni baskının soruları bunlar arkadaşlar. Evet, şimdi elli yedinci soruda A, O A B C üçgeninin çevrel çemberinin merkezi ise diyor. Şimdi arkadaşlar çevrel çemberini şöyle bir tanımlayalım tekrar. Şimdi çevrel çemberi dediğimiz zaman bir üçgenin, yani bütün üçgenlerin köşelerinden bir kere çember geçer. Şimdi bir üçgenin köşelerinden çizdiğimiz çembere çevrel çemberi diyoruz arkadaşlar. Şimdi burada o zaman merkezini aldığımızda merkezi köşeleri birleştirirsek arkadaşlar bunlara da çemberin yarıçapı demiş oluruz. Yani bu üçü birbirine eşit olmuş olur. Tabi burada sakın gidip de bu üçü eşit diye otuz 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 almayın arkadaşlar. Bu eşkenar üçgen demedik. Herhangi bir üçgenden bahsediyoruz burada. Şimdi biz A noktasıyla O'yu birleştirirsek demek ki burası yarıçap olmuş olacak çevrel çember olduğu için. Burası da yirmi dört ikizkenar üçgen. kırk sekiz yaptı. Buraya yüz otuz iki kalmış olur. Peki isterseniz çevrel çemberini çizin. İsterseniz O'dan C'ye çizip yine ikizkenardan gitmeye çalışın. Şöyle çemberimizi çizersek, bakın çevrel çemberini çiziyoruz. Köşelerinden geçirdik. X açısının gördüğü, az önce bir önceki videoda bahsetmiştik arkadaşlar. Şurada X açısının gördüğü yayın ölçüsü iki x. E bunu gören merkez açı kendisi olacaktı. iki x yüz otuz ikiye eşit. Buradan da x eşittir altmış altı gelmiş olur. Yani cevap altmış altı diyoruz. Evet. elli sekizinci soru. Şimdi elli sekizinci soruda da K noktasına diklik merkezi diyor arkadaşlar. Şimdi üçgenin diklik merkezi adından belli, dik. Yani yükseklik olarak alacağız. Şimdi bir üçgende bakın diklik merkezini çizerken şu şekilde köşeden çizdiğiniz zaman tabana dik gelir. Bu köşeden çizersek tabana dik. İki tanesi bir noktadan geçiyorsa dedik ki üçüncüsü de oradan geçmek zorunda. Yardımcı elemanlar için bu geçerliydi. Bu da dik gider. E o zaman ben F açısına doksan, E açısına doksan diyorum. E şimdi ben burada doksanları yazdıktan sonra bakın kırk beş ise burası kırk beş. Burası da ters açıdan kırk beş derece. Burası da kırk beş derece. E şimdi X açısını bulacağız ya arkadaşlar. Şöyle yapalım, uzatalım onu da. O zaman bu da dik gider diyoruz. Peki yirmi beş doksan ise buradaki üçgenden altmış beş gelir. Peki altmış beş, kırk beş, yüz on yapar. Buraya da yetmiş kalır. E yetmiş doksan ise arkadaşlar X açısı da yirmi bulmuş oluruz. Yani doksana tamamlayacak sonuçta.
Tabi diklik merkezi için arkadaşlar e, her zaman içeride olmuyor. Üçgenin köşesinde de olabilir, dışarıda da olabilir. Bunun için biraz sonra soruları da gelecek karşımıza, orada bahsedeceğim. Şimdi A B C bir dik üçgen. Verilerine göre x kaç derecedir diyor. Şimdi biz burada bakın üç tane eşit açımız var. Alakasız bir eşitliğimiz var. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu bilelim. İkizkenar üçgende, konu anlatımında değinmiştik. İkizkenar üçgende biz tepeden dik indirirsek kesinlikle tabanı ikiye böler ve aynı zamanda açıyı da iki eşit parçaya böler. Şimdi ben şu C köşesinden bakın gelen şu yüksekliğe bakarsanız dik gelmiş. O zaman açıyı da böldüğü için tabanı da ikiye bölmek zorunda. Yani bu da eşittir diyoruz. Bunu biz E C F üçgeni için, E C K üçgeni için söylüyoruz arkadaşlar. E C K üçgeni için açıortay dik gelmiş, tabanı da ikiye böler dedik. Peki bunu deyince dikkat ettiyseniz ikizkenar geldi. Şimdi ben burada x, x yakaladım. Hatta bu x açısı buraya ters açı oldu. İsterseniz iki iç açı bir dış açıdan buraya da iki x yazalım. Aynı zamanda şurası da ikizkenar olduğu için iki x diyoruz. Şimdi <coughs> elimizdeki açılara bakarsanız iki x, şurası doksan eksi iki x, şurası doksan eksi iki x, bakın burası da doksan eksi iki x. Şimdi bunları yazdıktan sonra da A B C üçgenine bakın şimdi. Toplamları doksanı verecek. Bakın burası ne yapıyor? iki yüz yetmiş eksi altı x artı x eşittir doksan diyeceğiz. Buradan eksi beş x, tabi sağ tarafa atalım, beş x olsun. doksanı sol tarafa aldığımız zaman yüz seksen kalır. beşe böldüğümüz zaman otuz altı bulmuş oluruz x açısını. altmışıncı soru. Şimdi arkadaşlar muhteşem üçlü bizim e, açılarda karşımıza ilk çıkıyor ama bundan sonra her konuda da karşımıza gelebilecek bir özellik muhteşem üçlü özelliği. Şimdi muhteşem üçlü özelliğini şöyle ispatlayabiliriz. Bakın çemberden göstereceğim yine. Şimdi çemberin merkezi arkadaşlar. Çap çizdiğiniz zaman merkezden çizdiğiniz çap yarı çap oluyor bunlar demiştik. Şimdi çemberin tamamı üç yüz altmış, yarısı yüz seksen. Bakın şurası yüz seksen. yüz sekseni gören şu şekilde üçgen oluşturduğumuz zaman bu çevre açı yarısı oluyor dedik. Az önce sorularda da çözdük. doksan derece. E peki merkez noktasını o doksana birleştirirseniz o zaman bu da yarıçap olur. Yani muhteşem üçlü çıkmış olur karşımıza. Peki muhteşem üçlü olması için kesinlikle dik üçgen olması lazım. Peki üçgeni ben şöyle oluştursaydım arkadaşlar. Burası doksan derece. Orayı yine merkezle birleştirirsem o da yarıçap. Yani yine muhteşem üçlü ortaya çıkar. Yalnız şu hatayı yapmayın arkadaşlar. Muhteşem üçlü İkisi eşitse üçüncüsü eşit diyoruz ya. Şuradaki açının değeri sıfır ile yüz seksen arasında her türlü değer alabilir arkadaşlar. Gidip orada hemen doksan derecedir diye atlamayalım. Şimdi doksandan gelen bu uzunluk hipotenüsü bölüyorsa bu da onlara eşit olmak zorunda dedik. Peki ikizkenardan bakın kırk geldi. E doksana tamamlıyor. Burası da elli. E bu ikizkenardan x açısı da ellidir diyoruz. Evet, altmış bir. Bakın şimdi birkaç tane daha karşımıza çıkacak. Şimdi doksanın karşısı hipotenüs ikiye bölündüyse öncelikle muhteşem üçlüyü deneyelim. Olmazsa başka bir şey ararız. İkisi eşitse bu da eşittir diyoruz. E peki ikizkenardan burası kırk geldi. Hatta kırk doksan olduğu için bu köşe elli olacak. Hatta burası da elli arkadaşlar. İkizkenar üçgen yakaladık arkadaşlar şurada. A D E ikizkenar üçgen oluştu. elli derece ise taban açıları o zaman yüz seksenden elli çıkartıyorum, yüz otuz, ikiye bölüyorum altmış beş altmış beş. Peki x'i de artık rahatlıkla istediğim her yerden bulurum. Şuradan yakalamaya çalışalım isterseniz. İki iç açının toplamı bir dış açı. Yani x artı elli eşittir altmış beş deriz. X de buradan on beş gelmiş olur. altmış ikinci soru. Bakın burada da doksanın karşısı hipotenüs ikiye bölünmüş. Hemen doksanla orayı birleştirin. Birleştirince bu uzunluk onlara eşit olmak zorunda dedik. Ve hatta şurada A E D'de ikizkenar üçgen yakaladık. on sekiz on sekiz, iki iç açı bir dış açıdan otuz altı. İsterseniz şuradan gidelim. doksana tamamlıyor burası elli dört. E, ikizkenar üçgen A B D ikizkenar üçgen olduğu için arkadaşlar elli dört ise X de elli dört gelmiş olur. A B D ikizkenar diyoruz. altmış üçüncü soru. Bakın alakasız eşitliği görüyorsunuz. doksanın karşısı da ikiye bölünmüş. Öncelikle muhteşem üçlüyü biz çiziyoruz. Şunu birleştirdik. Bu da eşittir diyoruz. E peki ikizkenar oldu. A D E üçgeni ikizkenar. X diyorum buraya. A D E üçgeninde. İki iç açının toplamı bir dış açı mantığından. Şimdi üçgeni biraz şey çizdiği için görmesi bazen zor oluyor arkadaşlar. Şöyle bir şey var orada. A açısı var, E var, D var. Dikkat edin, ben bunu ikizkenar yakaladım. Buraya X, buraya X demişim. İki iç bir dıştan burası iki x gelecek. Hemen şuraya iki x'i yazıyorum. E burada da ikizkenar üçgen A B D. Burası da iki x. E peki şimdi son olarak şurada bakın A B E D üçgenine bakarsanız B E D üçgenine şuradan iki x ile x'i topladığım zaman yetmiş ikiyi veriyor. Yani üç x. üç x eşittir yetmiş ikiden x eşittir yirmi dört bulmuş oluruz.
Evet, altmış dördüncü soru. Bakın yine doksanın karşısı hipotenüs ikiye bölünmüş. Hemen çizelim. Muhteşem üçlüdür diyelim. E peki burada birkaç tane ikizkenar daha çıktı arkadaşlar. Şöyle. X ise öncelikle buranın x olduğunu yazacağız. Bir de yumruk yemiş üçgen var hatta. on iki, yani şöyle yumruk yemiş üçgeni hatırlarsanız şu şekilde burada on beş var. Burada on iki var. Burada da x var. Üçünü toplarsam burası x artı yirmi yedi yapar. Hemen D açısına x artı yirmi yedi yazalım. İkizkenardan burası da x artı yirmi yedi. E peki A E C ikizkenar üçgeninden C x'e A'nın sağ tarafı da x olacak. O zaman şuraya da bakın şu e, kısmı gösterelim. Hatta sileyim ben orayı. Şu kısmı o zaman x eksi on beş kalmış olur. E peki A E D üçgeninde biz şimdi bakın x eksi on beş artı x artı yirmi yedi artı x artı yirmi yedi eşittir yüz seksen deyip x'i bulacağız. Buradan ne geliyor? üç x eksi on beş yirmi yedi on iki otuz dokuz çıkartırsak yüz kırk bir oluyor herhalde. Buradan da x eşittir yüz kırk bir kırk yedi bulmuş oluruz. Evet, x'in değeri kırk yedi gelmiş olur. Evet, altmış beşinci soru. Evet, şimdi arkadaşlar muhteşem üçlüyü gizleyen sorular var. Özellikle dik üçgen sorularında mesela diklik olduğu zaman böyle kenar uzunluğu ile ilgili iki kat falan özellikleri verildiğinde iki şeyi düşünün arkadaşlar. Bir, muhteşem üçlüyü, ikincisi orta tabanı. Biraz sonra birkaç soruda orta tabanı da göreceğiz. A B uzunluğuna K diyorum. D C uzunluğu iki K. E şimdi burada orta taban yapabileceğim bir durum yok. Neden? Çünkü orta nokta yok arkadaşlar. Orta nokta olduğu zaman orta tabanı düşüneceğiz. Muhteşem üçlüyü biz kendimiz çiziyoruz bu sefer. K, K, bu da eşit olacak K dedik. E peki dikkat ettiyseniz şurada ikizkenar x, x diyorum. iki iç bir dıştan iki x. E peki şimdi ben burada yine bir ikizkenar daha oluşturdum. Bakın K K ikizkenarı. Yani iki x ise buraya da iki x diyorum. E bunu dedikten sonra hemen A B C üçgenine bakın arkadaşlar. A B C üçgeninde C açısını x, B açısını iki x yazdık. Peki A açısı doksan artı on beş ya, yani yüz beş derece. E peki üç x eşittir yetmiş beş kalır. X de buradan yirmi beş gelmiş olur.
altmış altıncı soru arkadaşlar. Bakın A D uzunluğunun iki katı K, B C iki K. Şimdi doksan var. Yine muhteşem üçlüyü bir deneyelim. Çiziyorum. Şurası K, K. Bakın şu mesafede K olacak. Ve hatta içeride ikizkenar yakaladık. Bakın yetmiş iki, yetmiş iki. İkizkenardan buraya da otuz altı kaldı. E peki bunu yazdıktan sonra şimdi şuraya dikkat edelim. Bakın şu köşeyle bu köşe ikizkenardan toplamları bize yetmiş ikiyi verecek. O zaman otuz altı, otuz altı diyebiliyoruz oraya. Peki tepe açısı da doksan derece olduğu için x artı iki tane otuz altı yetmiş iki yapar. doksan. X de buradan on sekiz bulmuş oluruz. altmış yedinci soru. Bakın yine doksanın karşısı ikiye bölünmüş. Çiziyorum. Muhteşem üçlüyü yakaladık. Peki yirmi yirmi yazalım hemen. Hatta şimdi burada ikizkenar çıktı. X x oldu. Bakın direkt çıktı burada. iki x artı şurası elli altı yapıyor. Eşittir yüz seksen. iki x eşittir yüz yirmi dört. X eşittir altmış iki gelmiş olur. Evet, altmış sekizinci soru. Şimdi arkadaşlar tekrar yine muhteşem üçlüyü deneyelim. Çiziyoruz. Bu da onlara eşit olacak dedik. Ha, şimdi burada eşkenar üçgen çıktı arkadaşlar, dikkat ettiyseniz. O zaman hemen altmış altmışı biz yerleştirelim. Peki yerleştirince altmış, doksandan otuz diyoruz. Hatta orada da ikizkenar var. Burası da otuz. otuz otuz iki iç açı bir dış açıdan x açısı da altmış gelmiş olur diyoruz. Cevap altmış. Evet, bu videoyu da burada kesiyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar e, bu videoları inanın çekerken e, sırf kitabımdan dolayı, yani kitabındaki soruları çözerken e, öğrenci arkadaşlarım zorlanmasın, yani mümkün olduğunca faydalansın diye çekiyorum ve bazen çok geç saatlerde de çekiyorum. Eğer en ufak bir hata veya çözümde yanlış gördüyseniz videoların altına not düşerseniz, sonuçta insanız, gözümüzden kaçabiliyor arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.